Merhaba Açık Tribün izleyicileri, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün AMEDSPOR Çorum Futbol Kulübü maç önü değerlendirmesiyle sizlerle birlikte olacağız. Birlikteyiz. Ee, Halis, bugün çok önemli bir maç. Kapalı gişe oynanacak bir maç. Ve altı puanlık, namı diğer altı puanlık maç. Playoff'u yakından ilgilendiren bir maç. Yani çok bir maç. <laughs> Sence nasıl geçer?
Hatip bizim için zor bir maç olacak. Biliyorsun formdalar. Bir teknik direktör değişikliğiyle iyi bir form yakaladılar. Haftalardır mağlup olmuyorlar.
Evet, altı maç, üç galibiyet, üç beraberlik.
Doğrudur ama şunu söyleyelim. Birazdan ayrıntılara değiniriz. Bizim kadar kaliteli bir takım değiller. E, taraftar desteğimizle beraber galip gelmek zorundayız.
Hı hı.
Şundan dolayı artık galip gelmek zorundayız. Zaten puan kaybı bu yarışta bize büyük bir zarar verdi ama az önce beraber izledik Erzurum İstanbul maçını.
Evet.
E, İstanbulspor galip geldi. Büyük bir eşiği atladılar.
Erzurum'un yine leşliği.
Yani hani seyircilerimize de bir parantez açalım. Lütfen sadece uzatma izlesinler. on dakika uzatma vermişti. on iki on üç dakika hakem maçı oynattı ve maç sonrası salyalarla beraber Erzurumspor'un saldırma görüntülerini izleyebilirler. Onun için bence İstanbulspor da playoff'ta büyük bir adım attı. Ş- şöyle oldu Hatip. yedinci sıra belli değil artık bu ligde. Bu benim görüşüm.
Hı hı.
Bugün kazanmak zorundayız. Direkt rakibimiz. İyi bir takım değiller. Bizim kadar kaliteli bir takım değiller. Ee, bizim kadar büyük bir camia değiller. Onun için taraftar desteğiyle bugün galip gelmek zorundayız. Yoksa zaten sportif anlamda AMEDSPOR başarısız oynadığı futbolla beraber.
Evet.
Bugün de mağlup olmamız durumunda veya puan kaybetmemiz durumunda da playoff yarışında büyük bir zarar göreceğiz.
Çok büyük bir yara alırız. Bu da ciddi derecede bir sonraki üç maçı, kalan üç maçı psikolojik anlamda çok büyük etkileyecektir.
Doğrudur.
Yani playoff heyecanını yaşamak istiyoruz. Bu şehir bunu hak ediyor, bu takım bunu hak ediyor. Playoff heyecanını yaşamak istiyor. Sonuç ne olursa olsun problem değil. Ama orada playoff heyecanı, yani şampiyonluk umuduyla çıktığımız yolda playoff heyecanını yaşamayı bile bize çok iyi geleceğini düşünüyorum. Ben en azından önümüzdeki yıla tecrübe olabilir. Tabii gönül ister ki çıkmak, yani şampiyonlukla çıkmak ama biraz da gerçek realite bakmak gerekiyor olaya. Ee, Çorum Futbol Kulübü'nün Ferhat Yazgan hırçın bir oyuncu. Sen zaten programlarda bahsetmişsin. Biraz ondan bahset istersen Ferhat.
Ya meşhur bir Sakarya maçımız var burada.
Hı hı.
Mansur'un karıştığı. Önce ee, ömür boyu aldı. Sonra itirazla beraber ömür boyu ceza aldı. Sonra döndü. Ee, bir maçta hatırlarsan zaten. Ferhat'ın sekiz tane sarı kartı var. Bir kırmızı kartı var. Zaten ırkçı sahiplerle bugün yine hareket edecektir. Şüphemiz yok zaten. Ee, iyi bir oyuncu ama skorer bir oyuncu. Bugün de o hırsı göstermek isteyecektir. Ön tarafta bir iki tane hızlı oyuncuları var.
Hı hı. Eren.
Atakan skorer bir oyuncu. Enes'tir. Bunlara dikkat.
Eren.
Eren pardon özür diliyorum. Bunlara dikkat etmek zorundayız. Geraldo'nun oynayıp oynamayacağı şüpheli. Şöyle toparlayayım Hatip.
üç puan için gelmeyecekler buraya. Geçişle beraber gol, gol bulursak üç puan alabiliriz düşüncesinde olacaklar. Bir puan onlar için başarıcı, başarı olacaktır ama biz gerçekten üç puanı istiyoruz ve almalıyız. Ondan dolayı e, bugün iyi bir futbolla galibiyet bekliyorum ben.
Peki saha içinde sence bizim dizilişimiz nasıl olur? Oyun anlayışımız nasıl olur? Ve sence hangi futbolcu bugün güne damgasını vurur?
Ya bence oyun anlamında hiçbir değişme olmayacak. Haftalardır Servet Ha, ben öyle düşünüyorum.
Oyun olmayacak. <laughs>
Artık Hatip bu saatten sonra ben de bir oyun beklemiyorum. Taraftarımız da bir oyun beklemiyor. Çünkü ligin bitimine, bitimine çok az kaldı. Kritik bir maç. Formasyonda da e, oyuncuların saha içindeki yerleşiminde de bir değişiklik olmayacak. Biz kaliteli bir takımız. Onlardan çok kaliteli bir takımız. Çektar'dır, Adama'dır. Bunların önderliğinde bence bu maçı e, galip bitireceğiz. Öne çıkmasını beklediğim üç tane oyuncu var. Tabii ben bir Fernando'dan bir patlama bekliyorum Andrade'den.
Ben de.
Ama Traore, Çektar ve Moreno bugün yine çok kritik olacaktır.
E, Fernando'nun golü olacağını düşünüyorum. Savunmada bizim iyi işler yapmamız lazım. Tabii Uğur Adem, Mehmet Yeşil birlikte oynayacaklarını düşünüyorum ben. Murat ve Ömer Bayram oynayacaktır e, beklerde. Ben bugün savunmanın çok iyi yerleştiği takdirde bizim ileride gol bulma şansımız yüksek zaten. Ben onu düşünüyorum. Çorum Futbol Kulübü iyi kapanıyor fakat bizim iyi ayaklarımız var. Hani ne kadar kapanırsa kapansın Traore, Çekler bunlar hemen şut atabilme potansiyeli olduğu için ben gol bulabileceğimizi düşünüyorum ama gol yemememiz gerekiyor. Bütün hele ki ilk golü yemememiz gerekiyor. Kesinlikle yoksa yani biz mesela daha öncelerden şey diyorduk. Biz ilk golü hiç yememiştik daha önceden. Yedikten bir ara bir seriye bağlamıştık. İlk golü yememiştik. Yediğimizde nasıl reaksiyon vereceğimizi merak ediyoruz. Hani o nasıl olacak onu merak ediyorduk. Golü yediğimizde reaksiyon veremediğimizi gördük. Belki hani doksan artıda attığımız gollerle bir puanı koparıp öyle maçlar oldu ama ben ilk golü yersek maçın çok ciddi derecede sıkıntıya gireceğini düşünüyorum.
Hatip şöyle e, denge maçları, yani sizde güç anlamında denk olan, aynı konumda bulunan takımlara karşı AMEDSPOR hep bir zorlanıyor. Bu anlamda örnek de verebiliriz. Skor anlamda da geriye düşüyor. Karagümrük bir sıfır geriye düştün.
Öyle.
Gençler Birliği, Gençler Birliği bir sıfır geriye düştün.
İstanbulspor.
Yani sahanda da bu tip şeylerin var senin. Tecrübelerin var ve bunu çoğaltabiliriz yani. Ve oynanan kötü futbollar, kötü futbol var.
Hı.
Erzurum yine bir sıfır geriye düşmüşsün. Kötü oynadığın bir futbol var. Bu anlamda sınavımız iyi, iyi değil. Geriye düşmemeliyiz. Çünkü bu baskıyı kaldıramıyoruz. Bu stresi kaldıramayabiliriz. Onun için çok dikkatli olmak gerekiyor. Ya ben Çorum'un çok kaliteli bir takım olduğuna inanmıyorum. iki üç tane adamına dikkat edeceğiz.
Evet.
Ben dediğin gibi iyi arkada sağlam bir şekilde durmaya çalışacaklar. Alanları daralt, daraltıp geçişle beraber, ki ben bu ligde gerçekten geçişin olduğuna inanmıyorum. Onu da söyleyeyim. E, kalitesi çok kötü bir lig. Geçişle beraber puan veya puanlar almaya çalışacaklardır. E, bizim de buna karşı önlemlerimiz olmalı ve bu önlemler sayesinde kalemizi korumamız gerekiyor.
Şimdi Çorum Futbol Kulübü çok gol yiyip çok gol atan bir takım. Yani mesela son altı maçına bakalım. Gençler Birliği iki bir. Keçiörengücü üç iki. Galip.
Gençler Birliği'nde de galip. Pendik iki iki berabere. Çorum Esenler üç üç. Erzurum Çorum bir bir. Çorum Manisa üç iki. Yani sürekli gol atıp yiyen bir takım. Biz gol yemediğimiz takdirde her türlü gol bulacağımıza inanıyorum. Ben maçı böyle koparabiliriz. E, maç olarak da sanki Fernando öne çıkacak gibi düşünüyorum. İnşallah maç sonu programımızda böyle keyifli oluruz.
İnşallah Hatip.
<laughs> E, kapalı gişe oynayacağımız bir maçta taraftarımızın müthiş desteğiyle ben bu maçı alacağımızı düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sen ne söylemek istersin?
Ya Hatip şöyle, gerçekten biz taraftar olarak her şeyi hak ediyoruz. Bu sezon, bu sezonda Amedspor taraftarı gerekeni yaptı, bu lige bir marka değeri getirdik.
Hı hı. Merhaba Açık Tribün izleyicileri, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Amedspor Çorum Futbol Kulübü maç önü değerlendirmesiyle sizlerle birlikte olacağız. Birlikteyiz. E, Halis, bugün çok önemli bir maç. Kapalı gişe oynanacak bir maç. Ve altı puanlık, namı diğer altı puanlık maç. Playoff'u yakından ilgilendiren bir maç. Yani çok bir maç. <laughs> Sence nasıl geçer?
Hatip bizim için zor bir maç olacak. Biliyorsun formdalar. Bir teknik direktör değişikliğiyle iyi bir form yakaladılar. Haftalardır mağlup olmuyorlar.
Evet, altı maç, üç galibiyet, üç beraberlik.
Doğrudur ama şunu söyleyelim. Birazdan ayrıntılara değiniriz. Bizim kadar kaliteli bir takım değiller. E, taraftar desteğimizle beraber galip gelmek zorundayız.
Hı hı.
Şundan dolayı artık galip gelmek zorundayız. Zaten puan kaybı bu yarışta bize büyük bir zarar verdi ama az önce beraber izledik Erzurum İstanbul maçını.
Evet.
E, İstanbulspor galip geldi. Büyük bir eşiği atladılar.
Erzurum'un yine leşliği.
Neredeyse hani seyircilerimize de bir parantez açalım. Lütfen sadece uzatma izlesinler. on dakika uzatma vermişti. on iki on üç dakika hakem maçı oynattı ve maç sonrası salyalarla beraber Erzurumspor'un saldırma görüntülerini izleyebilirler. Onun için bence İstanbulspor da playoff'ta büyük bir adım attı. Ş-, şöyle oldu Hatip. yedinci sıra belli değil artık bu ligde. Bu benim görüşüm.
Hı hı.
Bugün kazanmak zorundayız. Direkt rakibimiz. İyi bir takım değiller. Bizim kadar kaliteli bir takım değiller. Ee, bizim kadar büyük bir camia değiller. Onun için taraftar desteğiyle bugün galip gelmek zorundayız. Yoksa zaten sportif anlamda Amedspor başarısız oynadığı futbolla beraber.
Evet.
Bugün de mağlup olmamız durumunda veya puan kaybetmemiz durumunda da playoff yarışında büyük bir zarar göreceğiz.
Çok büyük bir yara alırız. Bu da ciddi derecede bir sonraki üç maçı, kalan üç maçı psikolojik anlamda çok büyük etkileyecektir.
Doğrudur.
Yani playoff heyecanını yaşamak istiyoruz. Bu şehir bunu hak ediyor, bu takım bunu hak ediyor. Playoff heyecanını yaşamak istiyor. Sonuç ne olursa olsun problem değil. Ama orada playoff heyecanı, yani şampiyonluk umuduyla çıktığımız yolda playoff heyecanını yaşamayı bile bize çok iyi geleceğini düşünüyorum. Ben en azından önümüzdeki yıla tecrübe olabilir. Tabii gönül ister ki çıkmak, yani şampiyonlukla çıkmak ama biraz da gerçek realite bakmak gerekiyor olaya. Ee, Çorum Futbol Kulübü'nün Ferhat Yazgan hırçın bir oyuncu. Sen zaten programlarda bahsetmişsin. Biraz ondan bahset istersen Halit.
Ya meşhur bir Sakarya maçımız var burada.
Hı hı.
Mansur'un karıştığı. Önce ee, Ömür boyu aldı. Sonra itirazla beraber ömür boyu ceza aldı. Sonra döndü. Ee, bir maçta hatırlarsan zaten. Ferhat'ın seri sekiz tane sarı kartı var. Bir kırmızı kartı var. Zaten ırkçı sahiplerle bugün yine hareket edecektir. Şüphemiz yok zaten. Ee, iyi bir oyuncu ama skorer bir oyuncu. Bugün de o hırsı göstermek isteyecektir. Ön tarafta bir iki tane hızlı oyuncuları var.
Hı hı. Eren.
Atakan skorer bir oyuncu. Enes'tir. Bunlara dikkat.
Eren.
Eren pardon özür diliyorum. Bunlara dikkat etmek zorundayız. Geraldo'nun oynayıp oynamayacağı şüpheli. Şöyle toparlayayım Hatip. üç puan için gelmeyecekler buraya. Geçişle beraber gol, gol bulursak üç puanı alabiliriz düşüncesinde olacaklar. Bir puan onlar için başarıcı, başarı olacaktır ama biz gerçekten üç puanı istiyoruz ve almalıyız. Ondan dolayı e, bugün iyi bir futbolla galibiyet bekliyorum ben.
Peki saha içinde sence bizim dizilişimiz nasıl olur? Oyun anlayışımız nasıl olur ve sence hangi futbolcu bugün güne damgasını vurur?
Ya bence oyun anlamında hiçbir değişme olmayacak. Haftalardır Servet.
Oyun olmayacak.
Ha, ben öyle düşünüyorum.
<laughs>
Artık Hatip bu saatten sonra ben de bir oyun beklemiyorum. Taraftarımız da bir oyun beklemiyor. Çünkü ligin bitimine, bitimine çok az kaldı. Kritik bir maç. Formasyonda da e, oyuncuların saha içindeki yerleşiminde de bir değişiklik olmayacak. Biz kaliteli bir takımız. Onlardan çok kaliteli bir takımız. Çektar'dır, Adama'dır. Bunların önderliğinde bence bu maçı e, galip bitireceğiz. Öne çıkmasını beklediğim üç tane oyuncu var. Tabii ben bir Fernando'dan bir patlama bekliyorum Andrade'den.
Ben de.
Ama Traore, Çektar ve Moreno bugün yine çok kritik olacaktır.
E, Fernando'nun golü olacağını düşünüyorum. Savunmada bizim iyi işler yapmamız lazım. Tabii Uğur Adem, Mehmet Yeşil birlikte oynayacaklarını düşünüyorum ben. Murat ve Ömer Bayram oynayacaktır e, beklerde. Ben bugün savunmanın çok iyi yerleştiği takdirde bizim ileride gol bulma şansımız yüksek zaten. Ben onu düşünüyorum. Çorum Futbol Kulübü iyi kapanıyor fakat bizim iyi ayaklarımız var. Hani ne kadar kapanırsa kapansın Traore, Çekler bunlar hemen şut atabilme potansiyeli olduğu için ben gol bulabileceğimizi düşünüyorum ama gol yemememiz gerekiyor. Bütün hele ki ilk golü yemememiz gerekiyor. Kesinlikle, yoksa yani biz mesela daha öncelerden şey diyorduk. Biz ilk golü hiç yememiştik daha önceden. Yedikten bir ara bir seriye bağlamıştık. İlk golü yememiştik. Yediğimizde nasıl reaksiyon vereceğimizi merak ediyoruz. Hani o nasıl olacak onu merak ediyorduk. Golü yediğimizde reaksiyon veremediğimizi gördük. Belki hani doksan artıda attığımız gollerle bir puanı koparıp öyle maçlar oldu ama ben ilk golü yersek maçın çok ciddi derecede sıkıntıya gireceğini düşünüyorum.
Hatip şöyle e, denge maçları, yani sizde güç anlamında denk olan, aynı konumda bulunan takımlara karşı AMEDSPOR hep bir zorlanıyor. Bu anlamda örnek de verebiliriz. Skor anlamda da geriye düşüyor. Karagümrük bir sıfır geriye düştün.
Öyle.
Gençler Birliği.
İstanbulspor.
Gençler Birliği bir sıfır geriye düştün. Yani sahanda da bu tip şeylerin var senin. Tecrübelerin var ve bunu çoğaltabiliriz yani. Ve oynanan kötü futbollar, kötü futbol var.
Hı.
Erzurum yine bir sıfır geriye düşmüşsün. Kötü oynadığın bir futbol var. Bu anlamda sınavımız iyi, iyi değil. Geriye düşmemeliyiz. Çünkü bu baskıyı kaldıramıyoruz. Bu stresi kaldıramayabiliriz. Onun için çok dikkatli olmak gerekiyor.
Ya ben Çorum'un çok kaliteli bir takım olduğuna inanmıyorum. iki üç tane adamına dikkat edeceğiz.
Evet.
Ama dediğin gibi iyi arkada sağlam bir şekilde durmaya çalışacaklar. Alanları daralt, daraltıp geçişle beraber, ki ben bu ligde gerçekten geçişin olduğuna inanmıyorum. Onu da söyleyeyim. E, kalitesi çok kötü bir lig. Geçişle beraber puan veya puanlar almaya çalışacaklardır. E, bizim de buna karşı önlemlerimiz olmalı ve bu önlemler sayesinde kalemizi korumamız gerekiyor.
Şimdi Çorum Futbol Kulübü çok gol yiyip çok gol atan bir takım. Yani mesela son altı maçına bakalım. Gençler Birliği iki bir. Keçiörengücü üç iki. Galip. Gençler Birliği'nde de galip. Pendik iki iki berabere. Çorum Esenler üç üç. Erzurum Çorum bir bir. Çorum Manisa üç iki. Yani sürekli gol atıp yiyen bir takım. Biz gol yemediğimiz takdirde her türlü gol bulacağımıza inanıyorum. Ben maçı böyle koparabiliriz. E, maç olarak da sanki Fernando öne çıkacak gibi düşünüyorum. İnşallah maç sonu programımızda böyle keyifli oluruz.
İnşallah Hatip.
<laughs> E, kapalı gişe oynayacağımız bir maçta taraftarımızın müthiş desteğiyle ben bu maçı alacağımızı düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sen ne söylemek istersin?
Ya Hatip şöyle, gerçekten biz taraftar olarak her şeyi hak ediyoruz. Bu sezon, bu sezonda AMEDSPOR taraftarı gerekeni yaptı, bu lige bir marka değeri getirdik.
Hı hı.
Yani bu ligin konuşulmasını sağladık. Sadece kendi sahamızda değil, deplasmana da gittiğimizde e, karşı takımın sahasının dolmasını sağladık. Bunlardan biri de Keçiören'dir.
Aynen, aynen.
Sadece şu örneği de verebilirim ben. E, Ankaragücü Yeni Malatya maçını Hatip üç yüz elli kişi izlemişti.
Hı hı.
Biz o soğukta on bin kişiden fazla gitmiştik.
Kesinlikle.
Gerçekten biz her şeyi hak ediyoruz. Yani bugün yapacağımız temel şeyler var. Yani biraz o geçiş dedikleri oyuna dikkat edeceğiz. Başka bir argümanları olmayacak ve bugün statta beraber izleyeceğiz.
Hı hı.
Gözlerin, gözlerimizle göreceğiz ki bir puana gelmişler. Bir puanı almak için saha içinde her şeyi yapacaklar. Sadece teknik kalitemizi sahaya yansıtarak özellikle Sinan, Adama ve Çektar ön, önde, e, önderliğinde, öncülüğünde kaliteli bir futbol ve skor bekliyoruz. Yani başka bir şey beklemiyoruz. Ya ben iyi futbol da beklemiyorum. Sadece biraz kalitemizi yansıtmak. O kadar.
Umarım öyle olur. Bugün üç puanı hedefliyoruz ve playoff'ta çok ciddi derecede e, adayı olmak istiyoruz. yedinci biletin adayı biz olmak istiyoruz. Bugün Erzurum'un yenilmesiyle, İstanbul'un galip olmasıyla, İstanbul Erzurum'u iki bir yenmesiyle e, artık bazı şeyler yavaş yavaş yine oturuyor. Son dört haftamız, tabii bizim son dört maçımız. Bununla birlikte playoff potasına girip o playoff heyecanını yaşayıp işin sonunda da bir üst lige çıkmayı hedefliyoruz. Hedefimiz bu olsun. Bakalım hayırlısı olsun diyelim.
Bakalım.
Maç sonunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Açık tribünde kalın.